Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi güncelleme serileri vakti geldiği için yavaş yavaş atacağım ben. Güncelleme özel seri olarak bunu belirttim. Neden güncelleme özel seri olduğunu söyleyeceğim. Ee, şöyle ki toplamda yedi tane ikiden bir ve özel olarak sistemin kullandığı çok ama çok e, böyle yani kendine artık bunu malzeme yaptığı ve sürekli üzerinde oynadığı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bakın toplamda ikiden bir sistemi içerisinde yapay zekanın kendini çevirdiğini göstereceğim size. Ee, çekimleri dört K yapmayacağım çünkü dört K'lar çok geç yükleniyor. Burada önemli olan sizin e, bu kadar müsabaka içerisinde hafta içi ve hafta sonu en kolay yolla nasıl e, çok net bir şekilde e, paranızı alabileceğiniz. Çok basit şeyler anlatacağım ama çok ciddi paralar getirileri var. E, belki şöyle göstereyim. Bakın şuraya dikkat edin. Şu anda çalışma önümde detaylı olarak bakın e, filtreleme yapıyorum. <laughs> O eğitim videosunun hepinize farklı bir e, bakış açısı getireceğini ve yüzde yüz kazanç getireceğini biliyorum. Şimdi benim size burada e, şöyle söyleyeyim. <coughs> Bir aksilik çıkmazsa e, M B S düzeninden de yanına ek olarak bahsedeceğim. Ama tabii sizin burada ana tema almanız gereken önemli ve ispatıyla hatta e, bir konu var. E, toplamda dört tane oranın, yani size ilk yarı sıfırı, ilk yarı e, ikiden ikiyi, iki bir skoru, hangisinin altı, hangisinin üst olacağını çok kolay gösteren bir e, yöntem var. Bu güncellemenin amacı şu an neler oluyor görebilmeniz için. Hatta bir de canlı ispatı var. Şimdi onu da göstereceğim. ikiden bir sisteminde yirmi dokuz nokta elli ile başlayacağım. En can alıcı oran, en can alıcı ikiden bir, en ciddi para getirenlerden ve iki ucu açık e, bomba bir ucu, bir ucu ise tamamen altçılara yarayacak bir orandır bu. Ha, bakın hafta içi özellikle burada e, iki gün üst üste, iki gün alt, iki gün üst. Bu bütün oranların hangi gün üst, hangi gün alt olduğunun başlangıcıdır burası. Burası zaman çizelgemiz. Yapay zekanın, siz bunu bugün itibariyle devreye sokabiliyorsunuz. Bunu buradan sayaraktan yirmi altı Nisan, yirmi yedi Nisan üst, yirmi sekiz alt, yirmi dokuz üst gibi iki günde bir alt ve üst değişir.
Şimdi ee, şöyle yapalım. yirmi dokuz nokta elliler iki bir, üç iki, dört iki bakın. Fakat diyor ki yirmi dokuz nokta elli ikiden bir eve açılan oranların böyle olması için e, sıfırdan bir, bir sıfır, bakın sıfırdan iki, iki dep, yani toplamda hafta içi arkadaşlar bakın şu kısmı çok iyi okuyun. Haftanın sadece iki günü farklılık gösteriyor. Onun dışında çok net ve stabil bir şekilde bu oran yirmi dört ve yirmi beş Nisan üst sistemine geçmiş. Yani yirmi altı ve yirmi yedi alt olacak. yirmi sekiz ve yirmi dokuz üst olacak. Diyor ki size yirmi dokuz ve yirmi dokuz ellileri ikiden birlerde ev sahibine açıldığını görürseniz diyor yirmi dört yirmi beş Nisan'da üst olmuş. yirmi altı yirmi yedide sıfır bir, bir sıfır, sıfır iki, sıfır bir alt olacak. Ama yirmi sekiz yirmi dokuzda iki bir, üç iki, dört iki olacak diyor. Bakın şu kısma çok dikkat edin. Bu kısım çok önemli. Ee, şimdi özellikle e, sistem aynı düşerse bakın bu kısmı çok önemli. Bakın çok iyi dinleyin. yirmi dokuzlar ve yirmi dokuz elliler aşağı doğru düşer. Yani yirmi sekiz ve yirmi sekiz elli olursa. Bakın çok hassas bir ayar vereceğim. Kesinlikle arkadaşlar üç bir ve iki ikinin anahtarıdır bu. Düştüğünü görürseniz. Yani kalktınız sabahleyin iki tane üç tane maç buldunuz yirmi dokuz yirmi dokuz, işte ondan diyorum gün içinde üç kere bakın diye. Kesinlikle yapay zeka çünkü bununla oynuyor sizin görmemeniz için. Şimdi e, bu arada şöyle gelin abi. Tescilli olarak grup katlama kuponumuzu göstereyim size. Bakın abi iki ve alt. Şimdi gelmiştir. Şöyle yapalım. Evet şimdi açalım abi. Gruba atılanı bir açalım. Onu da arada göstereyim. Arada kaynamasın o da. Bir dakika. Bir dakika. Evet. Bakın saat üç otuz sekizde gruba atılmış. üç otuz sekizde gruba atılmış abi. Şöyle gelin. Bakın saat üç otuz sekizde gruba atılmış. Gördünüz mü? Bir aksilik çıkmaz ise canlar ne demiş? Bu maç üç bir veya iki bir sistemli canlar isteyen yükselince başladığında direkt dep alsın demişim bakın. Ve dep geldi. iki ve alt geldi. Bu bizim, bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü abi? Katlama kuponumuzdu. Tertemiz geldi. Erzurum maçı. Şimdi, şimdi konuya döneceğim. Konuya döneceğim. Ne dedik? yirmi dokuzlar, yirmi sekizler, yirmi dokuz elliler düşerse, yani yirmi sekiz elli olur ya da yirmi sekiz olursa iki bir, üç iki Bakın üç bir iki iki olur diyor. Aynı şey burada da geçerli. Bunu da gördünüz. yirmi sekiz açıldı ikiden bir, yirmi sekiz elli açıldı. Yükselirse alt, düşerse üst oluyor. Yani yirmi yedi nokta elli limiti bunun. yirmi yedi ellinin altına düşmeye başlarsa vay halinize. Çünkü bir sıfırda kalabiliyor. Ve dediğim gibi aynı şekilde burası da tam tersi. Burası da otuz ve otuz bire gelirse, yani bu nalet bakın orana gelirse bu da alt oluyor. Her şey birbiriyle bağlantılıdır yapay zekada. Ve burada diyor ki size ikiden biri yirmi sekiz açıldığı gibi, hani ben diyorum ya sekiz dört, dört on iki, on iki sekiz, üç vardiya olarak oranları alın. İşte oranları bu şekilde alın dememdeki sebep bundan mütevellit. Yani oranları yapay zekanın sizinle oyun oynamadığını, e, oynam, oyun oynamaması için, e, çok farkında olmanız lazım abi. Yani bakın şöyle, ben istemiyorum. Bakın canımsınız, çok net söylüyorum. Bu adamların sizin bir kuruşunuzu almasını istemiyorum ve buna izin vermeyeceğim zaten. Benim vaktim ve ömrüm oldukça bunlarla benim davam büyük. Buradaki oranı anlamışsınızdır. Ee, size burası çok basit. Yani bakın yirmi yedi Nisan'da alta geçeceğini söylemiş. yirmi sekiz yirmi dokuz üste geçeceğini söylüyor. Siz bu tarihi hop screenshot yapın abi. Çekin ekran fotoğrafınızı ve ondan sonra devam edin. Hepsi için aynı şey geçerli. Bu altın başlangıcı. İki gün koyun üst, iki gün koyun alt, iki gün koyun üst, iki gün koyun alt. Ve burada bir tane çok özel, bir tane de bakın birbirine benzeyen, birbirinden çok farklı değil ama birbiriyle aralarındaki ince bir ayar var, anlatayım. yirmi üç doksan beş, ikiden birlerde demiş ki bakın birden bir, iki bir. sıfır ve bir buçuk alt oranı on beş elli, bakın on altı altmış, on beş altmış, on beş seksen, on altı, on dört doksan gibi olursa, iki ikisi dokuz ve küsür olursa, çok bakın çok net skoru karşısına koymuşum. iki bir sıfır alt kısmına çok dikkatli edin. iki iki skora bakaraktan direkt olarak şu oran hiç şaşmayan bir iki bir ev alır oranıdır. Bir alt ya da bir üst. Ev bir buçuk olur ama nihayetinde ev alır. yirmi dört otuz beş, bakın bu arada toplam yedi bin adet bu. Bakın bu yedi bin adet filtreledim bunu. Sakın şunu şöyle cılız görmeyin. yedi bin. Bakın burası üç bin adet. yirmi dört otuz beşte çok farklıdır. Burası, burası yirmi, yirmi üç doksan beşte bir de şunu söylüyor. Eğer diyor sıfır ve bir buçuk altı, on elli, on doksan, on bir yirmi ve iki ikisi on, on bir, on iki olursa diyor, üst olursa bakın.
Üst. iki bir, sıfırdan bir, iki bir, üç bire kadar çıkıyor diyor. Şurası ne kadar yükselirse evin bir ve alt dört buçuğu çıkıyor ortaya. Ev bir ve dört buçuk alt alıyor burada. Burada ise aksine burası ne kadar sıfır ve bir buçuk altı düşerse arkadaşlar o zaman ev bakın ikiden bir, iki bir, sıfırdan bir, iki bir, üç bir alıyor. Yani sizin için önemli olan şu nota. Şu rotaya çok dikkat edin. Şu ikisi bu oran için çok hassas. yirmi dört otuz beşin buna benzerliği nedir? yirmi dört otuz beşte de diyor ki sıfırdan bir, iki bir ilk yarı bir buçuk üst, bakın çok dikkat edin. yirmi dört otuz beşlerde genelde ilk yarı bir bir ve var bittiği için bu ilk yarı varın aslında tamamen size e, gösterilmeyen üstü gizli kısmıdır. yirmi dört otuz beş ikiden bir eve açılırsa bakın. Diyor ki sıfırdan bir bakın şuraya iki bir olur diyor. İlk yarı bir bir olup sonra iki bir net skor sonucu alabilirsiniz aslında. Burada da bakın şunu söylemiş. Eğer bakın eğer küsür yükselirse bakın küsür yükselirse birden bir ev bir buçuk oluyor demiş. ikiden bir eve açılanda. Şöyle kafa karışmasın bir örnek vereceğim. Gelin abi. Tablomuz şu. Hatta şunu alta koyacağım. Bakın tablomuz şu. Şuraya dikkat edin. Bakın burada bahsettiği sıfır ve bir buçuk alt. Bakın şurası gördünüz mü abi? yirmi iki küsür. Yani bu diyor ki yirmi iki küsür olursa aynı bugün Erzurum maçı gibi olacak diyor. bir ve alt olacak bakın. Ve bunları diyor, bakın bunları diyor bu şekilde favori gösterirler diyor. Dikkat edin. Çok tehlikelidir. Hepsi bir alt olmaz ama çok tehlikelidir. Geneli çok popüleri, çok üzerine oynanmışı bir ve alt olur diyor. Şimdi hemen çapraz geçiş yapmayacağım. Burada bir detay daha var. Eve açılan, yani bizim hep şu söylediğimiz eve açılan olayı nedir abi? Bakın ikiden bir. Biz hep benim algoritma sistemim bugünkü arşivde de anlattığım gibi hep evi baz alır. Ev tarafı bakın bu tarafı bu tarafa. Siz bu tarafa bütün hepsi ilk yarısı birden biri, iki biri, handikapı hepsi arkadaşlar ev alır sistemiyle hareket ediyor. Yani siz şuraya bakacaksınız yirmi dört otuz beş. Gelin abi bakın yirmi dört otuz beş. Sıfırdan bir. Bakın ne diyor? İlk yarı bir bir iki bir skor olur diyor. on elli, on iki, on üç diyor. Yani iki iki skoru da on bir doksan, on iki seksen ve on üç bandında olsun ki diyor. Sıfırdan bir, iki sıfır, üç bir. Küsür yükselirse diyor. Bakın küsür yükselirse abi bir bir ev bir buçuk üst olur diyor. Küsür yani şurası. Bunun gibi olursa. Bu küsür dediğimiz yirmi dört otuz beş.
Bu yirmi dört seksen olursa sıfırdan arkadaşlar bir diye özel bir tuzak oran var. Onu hiç karıştırmıyorum. O tek başına bir devlet çünkü. Siz şu söylediğime dikkat edin. yirmi dört otuz beşte açılıp da sonradan yükselirse eğer bu tabloyu uyguluyoruz. Siz burada önemli olan bakın şu, şu iki, şu iki oranda bakın önemli olan dikkat edin sıfır ve bir buçuk alt sistemi on beş, on altı bakın şunun üzerinde olursa alt olur. Dikkat edin. Yani on sekiz, on yedi, on dokuz. Bugün Erzurum'u benim insanlara kasa olarak verirken gördüğüm oydu çünkü. yirmi sekiz aynı yirmi dokuz formülüyle aynı, sadece yirmi sekizin yirmi yediye düşmemesi. Açıldığında kemik yirmi yedi yirmi sekiz olabilir, o zaman üst alabilirsin. Ama hani günde üç öğün diyorum ya, sabah baktın yirmi yedi, öğlen baktın yirmi sekiz, e baktın akşam tekrar yirmi yedi, ha o zaman hop diyorsun abi, sadece size üst aldırmak için araya o formatı atıyorlar. Ama halbuki o yirmi yedi elli yani ha bu arada yirmi yedi elliler de arkadaşlar aslında iki iki üç birin oranıdır ama sadece bakın popüler olmayan oyunlarda olur. yirmi sekiz ve yirmi sekiz nokta elli iki iki üç bir üç iki çok para kazandınız benden bununla canlı yayında. Emin olun çok. İlk yarı hem bir buçuk olur, iki bir biter, üç bir biter. Bakın ilk yarı. Sadece diyor ki burada sıfır ve altı dokuz on beş dokuz seksen dokuz elli düşerse bakın iki ve üç buçuk altı. Bakın düşerse iki ve üç buçuk altı diyor arkadaşlar burada. Dikkat edin şu kısma. Eğer bu sonucu istiyorsanız şunun düşmesi lazım. Bu yükselirse aksine burası iki sıfırda iki golü geçmiyor ya da bir gol hilesinde kalıyor. yirmi sekiz nokta elli ilk yarı üst olur dikkat diyor bakın. Dikkat yirmi sekiz elli. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş diyor. Yükselirse iki bir, iki iki, üç bir olur diyor. yirmi sekiz elli ile yirmi sekiz aynı şey değildir ama. Sakın bunlar onların arasında o kadar ince bir ayardır ki anlatamam size. Şimdi çok garip gelecek size. Haftanın inleri var. otuz bir otuz ve otuz nokta elliler. Sizin etrafı sağı solu artı altısı iki ikisi iki biri ne olursa olsun bir sıfır bir sıfır bir bir iki sıfır bir sıfırı aşmayacağınız iki buçuk üst alırken elinizin titreyeceği, yani yapay zekanın en çok arayüzde M B S değerlerini bile etkilemeyen tuzağı budur. Sıfırdır, alttır. Ne olursa olsun üst almıyoruz demiş. otuz dört de ikiden birde yine aynı şekilde otuz üç, otuz iki ve otuz iki elli, otuz dört elliler. Hafta sonu sadece ikiden sıfır, üç gol, altı gole çıkar. Ve burada diyor ki yapay zekanın burada çekimini genellikle çekim yaparken zaten insanları özellikle bir oran açıp çekim yapıyorlar ve diyor ki üç gün üst, üç gün alt olur. Tehlikeli bir orandır, hafta sonu üst sadece diyor. Siz hafta sonu otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz hatta sadece hafta sonu otuz dörtlere artı altı sürprizini bile deneyebilirsiniz. Bakın çok net söylüyorum ama hafta sonu altını çizdim.
yirmi bir, yirmi bir elli, yirmi iki, yirmi iki elli, on dokuz, on sekiz elli, on yedi elli, on altı elliyi yazmadım. Çünkü bunlarla aynı formattalar. Sadece sıfır ve bir buçuk alt oranı on beş, on altı, bakın bir buçuk alt oranı on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir olursa favori alt olur diyor. Yani sıfır ve bir buçuk altı şu ikiden birler açıldığında çok yüksek olursa bunların bakın değerinde ve üstünde yine ev handikap favori alıyor, şey favori, e, favori takım alıyor ama yani iki sıfır ve bir sıfır bandını geçmiyor. Yani bir ve dört buçuk altın net anahtarıdır. Küsürler yirmi beş olursa bakın ama nasıl? yirmi iki yirmi beş, yirmi bir yirmi beş, on dokuz yirmi beş, on sekiz yirmi beş olursa küsürler bunlar elli değil de yirmi beş, sadece şunlar. Çok tehlikeli bir detaydır bu. Bu detayı sadece Türkoskopik dürbünüyle görebilirsiniz. Diyor ki yirmi beş olursa küsürü ilk yarı bir bir, M S iki bir ev ya da iki bir dep alır diyor. Bu skor oranıdır. Birçok kişinin şu an duyabiliyorum ben böyle, aa tamam falan, hani böyle tık bunu aldınız, ben biliyorum. Ben artık tanıyorum insanları. O yorumlara bana geri dönüşleri, çünkü inanın bu videoları izleyip dünya paralar kazananlar var abi. Ve dünyanın her yerinde, farklı ülkelerinde, devlet sitelerinde bile arayüz aynı. Çünkü devasal bir havuz düşünün, Türk Telekom sistemi gibi. Yani bu adamlar interneti, e, bütün şirketlere dağıtıyorlar ama merkez tek bir yerdir. Hepsi aynı anda kapanır, aynı anda değişir, aynı anda güncelleniyor. Sadece ülke politikaları gereği bunların oran ve vergi sistemi değişiyor. Şimdi burada diyor ki doksan beş olursa ilk yarı M S iki buçuk üst olur diyor. Yani şu. Bakın küsuratı doksan beş olursa. Ve elli olursa diyor ilk yarı sıfır, sıfır iki, iki bir, iki bir ev diyor. Bakın bu farklılık sizi çok şaşırtmasın. Çok farklı şeyler bunlar. yirmi altı gelelim otuz birin kardeşine. Bununla otuz bir ile bunun arasında bir fark var. Bunlar bazen iki iki ve üç üç olabilme ihtimali olan çok ciddi. Sadece bunun hangisinin olabileceğini siz biliyorsunuz aslında. Yani adamlar dünyanın en popüler müsabakalarında o kadar ciddi şekilde bunlara çekim yapıyorlar ki bunları açtıklarında o çekim yapılan popüler maçlara bilin ki o işin içerisinde çok alt gösteriliyorsa, tuzak çok üst gösteriliyorsa dibine kadar sıfırdır o maç. yirmi altı ikiden birde yirmi altı elli. Bakın sıfır sıfır bir, bir bir skor. sıfır sıfır skor. iki buçuk alt, ikiden sıfır, bir bir. Bakın birden sıfır. yirmi altı elli ile yirmi altının arasında bir fark yok. İkisi de sıfıra hitap eder. En çok sıfır ve var gelendir. sıfır ve altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki olursa, bakın olursa arkadaşlar kesinlikle gönül rahatlığıyla iki buçuk altı alabileceğiniz yegane orandır yirmi beş yirmi altı, şey yirmi altı yirmi altı elli.
yirmi beş ise Türkiye Ligi'nde çok fazla kullanılan, popülaritasyonu çok yüksek Suudi Arabistan'da, Kral Kupası'nda, özellikle Finlandiya'da, bakın altını çizeyim, Ukrayna'da en çirkin ligdir, özellikle benim tabirim bu. Çok kullanılan bir sistemdir ve Katar'da, Suudi Arabistan Ligi'nde arkadaşlar, akşamları Arjantin'de, bakın yirmi beş ve yirmi beş elliler sıfırdan bir iki bir sıfır iki tek, yani favori takımların bir ve alt sıfırdan bir diye ilk yarısını sıfır geçirerek aldığı, herkesin yüklendiği ama patlayan maçlardır. on sekiz on dokuz yirmi alt diyor bakın. sıfır ve bir buçuk altı, on sekiz on dokuz yirmi olursa alt. on bir on iki on üç olursa üst olur diyor. Şu bakın ikiden birlerde. Ve on, dokuz elli on birde diyor, on ikide diyor ki bakın iki üç golün rahatlıkla alabileceğiniz, bakın bu iki üç gol oranıdır diyor. Net. Geçirmeyin sakın ama. Şimdi bu büyük tabloya baktığınız zaman bunun gibi dört video daha gelecek ama dediğim gibi ben insanların sadece bunlara yem olmaması için bunu atıyorum ama bin like gelmediği sürece diğerini atmayacağım. Bilginiz olsun abi. Hepinize teşekkür ederim. Bundan sonrası için de dediğim gibi kesinlikle bin like gelmediği sürece devamını atmayacağım. Bu çok ciddi bir güncelleme. Hoşça kalın arkadaşlar.